Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bölümde daha beraberiz. Yani 18. bölümde daha beraberiz veya 17. Tam hatırlamıyorum, çok küçük bir map'teyiz. Game Room map'indeyiz. Kısa bir oyun olacak diye umuyorum. Burada premium aldım gördüğünüz gibi. İsmim de böyle oldu. Ayderuni PvP. Evet, yeni skinim de böyle. Evet. It's Jerry and Harry sorundayız bu arada. Evet, başlıyor. Çok kısa bir oyun olacak sanırım. Evet ve bugün bir tane challenge yapıyoruz. Bu challenge'ın adı da No Golden Apple Challenge. Yani Golden Apple kullanmayacağız. Öyle yani. Evet. Burada Grace Period var. Bu yüzden hemen dağılmıyor işte. Evet. Bakalım. İki tane chest var burada, güzel. Güzel. Şimdi gereksiz eşyaları atmayayım. Zaten küçük bir map. Çabucak biteceğe benziyor. Benim de rotam yani o kadar iyi değil. Sadece yani bunlar var. Ya ama bayağı da iyi olduk nedense. Rotadan da iyi şeyler çıktı. Evet, bugün No Golden Apple Challenge yapıyoruz. Şuradaki adamı keseyim. Sen uç bir oraya. Ve bugün yeni bir tane bilgisayar aldık. Onu söyleyeceğim. Yani konuda o olsun bari, yani konu olması lazım her zaman. Tamam, şu adam herkes dağıtıyor, canı az. Clean up. Şöyle. Şunu alalım. Tamam. Güzel. Evet, şu an No Golden Apple Challenge yapıyoruz. Tekrar söyleyeyim. Ha, adam intihar mı etti, ne yaptı anlayamadım. Şöyle gereksiz eşyaları atayım. Neyse. Onu almaya gerek yok. Şöyle yapalım. 7 kişi kaldı. F3A yapıyorum da yani hiç kimse yok. Bakalım.
Aha. İsim mi gördüm? Evet. Gördüğünüz gibi yeni mouse'um yani çok iyi. Daha hızlı tıklayabiliyorum. Deathmatch başlıyor hemen. Düzgün eşyalar varsa onları alayım. Oha. Bu adam hacker gibi gözüküyor. Kestik. Bu adam da noob. Evet. GG. Ay. Yani dediğim gibi çok kısa bir oyun oldu. Sanırım bir 4 dakika falan oldu. Yani Game Room map'inde böyle her zaman kısa oyunlar oluyor. Her neyse. Bir videoda daha beraberdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.